Teyze dur dur bekle teyze dur. Geç geç. Geç geç. Bekle teyze. Nereye gidiyorsun ya?
Sağ ol evladım. Şey...
Ben taşıyayım, nereye gidiyorsun?
yok, Yok yok merak etme oğlum. Ev yakın şurada. Hemen birliğin arkasında.
Ya olsun gel teyzeciğim biraz soluklan şurada gel gel.
Sağ ol, Sağ ol.
Dur. Dur yavaş. Yavaş.
Sağ ol, sağ ol.
Babacanlar misafirimiz var.
Hoş geldin teyze.
Hoş geldin teyze.
Hoş geldin teyze.
Hoş bulduk. Merhaba evlatlarım. Aslan oğullarım benim.
Ah, anacığım da böyle severdi. Aslan Naci'm derdi.
Ah anneciğim ah. Geceleri ballı süt yapıp uykumda içirirdi.
Yuh deve daha neler. Benim anam da Ramazan'da bir güllaç yapardı. Böyle oh narlı marlı.
Ramazan'da benim anam da bir yemekler döktürürdü. Ailecek böyle elli altmış kişi toplanır yerdik. <laughs>
Ah anacığımı özledim.
Hayırlısıyla tezkereyi alıp kavuşursunuz sevdiklerinize be. Yine oruç açarsınız babacanlar. Ama askerlik bittiğinde yine yalnız kalacaklar da var be.
Senin gibi iyi kalpli bir oğul yalnız kalmaz. Üzülme sen.
Pardon, dalmışım ya.
Niyetli değilsen sana bir çay getireyim ha teyze.
Eksik olma oğlum, niyetliyim. Gideyim de iftara yemek yapayım. E siz de buyurun.
Sağ ol.
Sağ olasın.
Allah razı olsun
Sağ ol teyze.
Dur, dur ben taşırım teyzeciğim.
E hadi bakalım. Pazardan mı geliyorsun teyzeciğim?
Öyle evladım. Sağ olsun esnaf sebze meyve veriyor parasız. Buna da şükür.
Çok şükür.
Öyle teyzeciğim öyle. Buna da şükür. Hadi gel seni eve bırakalım.
E, yiyeceklerim.
Biz halledeceğiz teyzeciğim, yürü sen.
Gir.
Merhaba komutanım, nasılsınız?
İyiyim Deli Pınar. Gel bakalım.
Ee, yok, ben hemen gelmeyeyim. Siz acaba bugün böyle bir kötü haber aldınız mı? Ya da hani sizi sinirlendirecek bir şey oldu mu? İyisiniz inşallah.
Hayır Hamza. Ama birazdan sinirlenmeye başlayacağım.
O zaman siz sinirlenmeden ben hemen şey yapayım, konuya gireyim.
Anlat bakalım Deli Pınar.
Ama siz şimdi diyeceksiniz ki ben size daha dün dedim. Niye üstünüze vazife olmayan işlerle alakadar oluyorsunuz asker? Değil mi? Dersiniz siz.
Demek yine abuk subuk işlerle uğraşıyorsunuz.
Komutanım. Bakın isterseniz dövün, öldürün. Ama vallahi bu seferki abuk sabuk değil. Öyle değil mi arkadaşlar?
Öyle öyle öyle.
Hmm.
Ne yapıyor onların hepsi kapının önünde?
Ee, şey, biz siz kızacaksınız diye bir tahminde bulunduk. Beni kovarsanız yerime sıradaki gelecek, öyle dönüşeceğiz.
Anlaşıldı. Gelin bakalım baş belaları. Neymiş derdiniz anlatın bakalım doğru dürüst. Anlat bakalım Seyfi.
Komutanım, bugün çarşıda hepimizi üzen bir olay oldu. Arkadaşlar Nedim abinin dükkanında oturuyordu. Ben de o sırada çay servisi yapıyordum. Yani biz orada sırayla çay servisi yapıyoruz da <laughs> self servis. E, koskoca Nedim abiden çay istemek ayıp tabii.
Evet, tabii.
Evet arkadaşlar, olay nedir onu anlatın bakayım.
Komutanım, yaşlı bir teyze.
O kadar fakir ki komutanım, pazardan artık sebzeleri toplamış.
Rahmetli anneanneciğim gibiydi komutanım.
Üstelik Ramazan şimdi komutanım. Yani oruç tutup açı da halde anlamamız gerekiyor.
Ama kimsenin umurunda değil. Gündüz oruç tutup iftarda pastırmaları, sucukları yutuyorlar.
Biz yapamadık komutanım. Boş ver diyemedik.
İzin verin bir şeyler yapalım komutanım. En azından bir gece yemeğimizin yarısını fakire fukaraya verelim.
Sonra isterseniz yine kızarsınız bize komutanım.
Ne yapacağım ben sizinle? Habire uğraşacak bir şeyler bulup çıkarıyorsunuz. Neyse. Yarın konuşurum ben albayla. Hadi şimdi rahat bırakın beni.
Emredersiniz komutanım.
Karargah destek bölüğü. Rahat. Hazır ol. Dikkat. Karargah destek bölüğü, iki subay, bir as subay, doksan altı erbaş ve erle emir ve görüşlerinize hazırdır komutanım.
Sağ ol Levent. Merhaba asker. Sağ ol. Nasılsınız? Sağ ol. Siz de sağ olun. Beni rahatta dinleyin arkadaşlar. Her geçen gün sizin komutanınız olduğum için daha fazla gurur duyuyorum. Bölük komutanınız sabah bana şu iftar meselesini anlattı. İnanın çok duygulandım. Sizinle iftihar ediyorum. Sağ ol. Siz de sağ olun. Sabah ilk iş olarak belediye başkanını arayarak ne yapabileceğimize dair bilgi aldım. Belediye zaten kendine ait iftar çadırında ihtiyacı olanlara yemek dağıtıyormuş. Bugünlük iftar çadırını kullanmamıza izin verdiler. Ben de gerekli izinleri aldım. Nöbetçi ve görevliler dışında bütün bölük olarak bu iftar yemeğini hazırlamak sizin görevinizdir. Hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar. Sağ ol!
Tebrik ederim Levent.
Sağ olun komutanım.
Sağ olun komutanım.
Tebrik ederim.
Sağ olun komutanım.
Dikkat!
Aa, başlayacağım ama şimdi. Ya bilgisayarcım sen daha önce yaptın bunu. Şimdi niye bana soruyorsun? Niye bana soruyorsun? Ya ne olur yapma. Baksana defraglar yapacağım. Scan diskler yapı. Hemşire?
Yok yok, sen işine bak. Öylesine uğramıştım zaten.
Hala RAM'ini iki gigabayt yapamadım. Levent Üsteğmen'e söylüyorum. Görüntü kartı zayıf, Bluetooth'u yok, Firewire'ı eksik. Olmadan olmuyor komutanım diyorum ama.
Doğru. RAM'ini şey yapmak şart.
Sen niye kaçıyordun öyle, benden mi korktun?
Yok canım. Meşguldün, rahatsız etmeyeyim dedim.
E tabi. Baktın azarlayacak kimse de yok. Yani Ferit yok. Ne duracağım gideyim dedin.
Ne demek o? Ben Ferit'i azarlıyor muyum?
Beni ilgilendirmez aslında. Ama açık söyleyeyim. Ferit'in yavşaklığını gördüğüm kadar sana aşık olduğunu da görüyorum. Sen de bu yüzden biraz havaya girdin sanki ha?
Havaya mı girdim? Sen Ferit'in bana neler yaptığını hatırlıyor musun? Nasıl inansaydım aşkına? Onun aşkı on derste kız tavlama sanatı.
Yani sen sana gerçekten aşık olmasını istiyorsun. Numaradan değil.
Öyle bir şey demedim. Neyse, senin çok işin var. Benim de.